Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçları 2-9 Ekim haftası sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Güzel, sağlıklı, saatli bir hafta önümüzde vardır umarım. Yağmur olma ihtimali yüksek. <laughs> Astrolojik olarak biliyorsunuz gökyüzü de bizi ilgilendiriyor. Bu konularda zaman zaman mevsimsel olarak değişiklikler yaşamamız söz konusu olacak. Aşk ve sevgi konularında mutlu olacağınız bir hafta aslında sizi bekliyor. İş yerindeki tartışmalara dikkat edin. Sağlık konularında umut ettiğiniz bir bekleyiş varsa bu bir sürece girecek. Beklenti içinde olduğunuz konularda güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hemen falımızı açalım ve bakalım falımızda bu hafta için sizlere ne gibi ışıklar var. Aile konuları, iş konuları ama genel anlamıyla güzel bir falımız var. Bol bol yol görünüyor iş konularıyla alakalı. Nedir yol? Fallarda çıkan yollar iki kişinin konuşması olabilir. Planladığınız bir konuda yeni başlangıç yapmak anlamına gelebilir. Aynı zamanda gerçekten de yol anlamına gelir. Burada çevresini de yorumlara katarak bu konuyla ilgili bilgi almaya çalışırız. Şimdi sağlık konularıyla alakalı da eğer dedim ya hani bir bekleyişiniz var, atıyorum bir kitle var, küçülmesini bekliyorsunuz. İşte bu hafta aslında bununla alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Böyle havada kalmış, biraz geçmişe takılmış çıkıyorsunuz sağlık konularında ama bu hafta dert ettiğiniz konularda güzel gelişmeler yaşanacak görselleri var. Bir de dava, bir süredir davası olan Başak Burçları için aslında bir kapı açılıyor. Ya güzel bir haber alacaksınız bu konuyla alakalı ya da farklı bir yön arayışına gireceksiniz. Yani burada biraz da şey var. Bir süredir sakin bir şekilde beklemiş ama artık tahammülünüzün bittiği, yeter artık bu süreç bitmesi gerekir dediğiniz bir döngü gibi görünüyor. Bu döngüyle alakalı bu hafta özellikle salı günü ne yapsam ne etsem düşünceleriyle kendinize yeni bir alan ya da yeni bir yol, yeni avukat, yeni bir dava gibi gibi durumlar söz konusu olabilir. Şimdi aile içerisine baktığım zaman aile içerisinde de aslında bazı kişilerin kendileriyle alakalı planlar, programlar yaptığı görünüyor. Bunlar daha çok çocuk görsellerinde. Burada pazartesi günü özellikle sanki sizin karşınıza geçmiş, sizden küçük birileri yapmak istediği şeylerle alakalı sizden akıl almaya çalışacak. Siz biraz karışmış duruyorsunuz. Sanki kendi kendine yapabilir mi? Olur mu? Olmaz mı? Hani destek nasıl olabilirim? Yeterli gelir miyim? Der gibi böyle biraz kaygılı görünüyorsunuz. Bu hane içerisinde her kim ise içinden geldiği gibi bir şeyleri yapmak istiyor ama sizin engellemenizden de korkuyor. Bu çocuğunuz gibi geliyor bana, sizden küçük olduğu için. Burada siz sanki hani benim yaptığım hataları yapmasın diyorsunuz da burada onun duygularını çok görmüyor, daha mantıksal yaklaşıyor gibi duruyorsunuz. Bu konularla alakalı konuşmalar, görüşmeler, ufak tefek tartışmalar hane içerisinde yaşanabilir. Ama özüne baktığım zaman tamamen size bağlı bir bireyin sizden kopmasını da biraz istemiyor gibi ya da sizden farklı düşünmesini de biraz istemiyor gibi düşünerek dualar ettiğinizde burada görünüyor. İlişkiler konusuna baktığım zaman bu hafta güzel bir hafta. Hatta geçtiğimiz haftadan sıkışık olduğunuz, Eşinizle biraz tartıştınız, belki de canınızı sıkan bir konu bu hafta yoluna girmiş görünüyor. En çok yoluna giren bölüm aslında çarşamba, perşembe günleri. Burada yan yana, el ele, kol kola bir yol planı yaptığınız görünüyor. Burada işte yola gitmek, hafta sonu için plan yapmak görselleri olarak değerlendirebiliriz bunu. Bir de hane içerisinde akrabalardan bir kişinin üzerinize ağırlığı var. Sanki konuştuğu ya da söylediği laflardan biraz rahatsız olacaksınız. Bu da gene çarşamba günü için görünüyor. Ama çok uzun uzadıya takılacağınızı düşünmüyorum. Böyle arkanıza atıp yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Hani sanki senden de bunu beklerdim der gibi böyle arkanızda bırakayım da gideyim artık yoluma bakayım diyorsunuz. Elinizde kocaman bir balık var. Bu balık evinizde bereket, getirdiğiniz paranın bereketi olabilir ya da beklenti içinde olduğunuz bir paranın bu hafta Perşembe günü özellikle elinize düşme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor ki önceki haftalarda ters bir cevap aldığınız bir paraysa bu hafta olumlu cevap alma olasılığınız da çok yüksek. Şimdi Cuma günü yalnız burada o kadar çok insanın yükü var ki üzerinizde. Devamlı birileriyle iletişime geçiyorsunuz. Birilerinden bir beklentiniz var. Hane içerisinde bir konuyu kafanıza uzun süredir takmış olduğunuz bir konuda en az 2, 4, 6 kişiyle görüşme yapacaksınız. Ve çok güzel görüşmeler bunların hepsi. İstediğinizi alacaksınız. Ne istiyorsunuz? Birilerini bir yere mi davet ediyorsunuz? Bir plan, bir organizasyon mu yapıyorsunuz? Ama bunun hemen yanında çünkü Jüpiter görseliyle birlikte bolluk, bereket, genişleme enerjisi. Yani ya topluluğa girmek istiyorsunuz ya aileleri bir araya getirmek istiyorsunuz. Bu gibi bir durum var. Biraz kafanıza takılmış, uzatmışsınız ama kesinlikle bu konuyla ilgili de önünüzde çok güzel bir yol açılmış. Bu konuyla alakalı da biraz para harcamanız da gerekebilir bu arada. Ama önünüz açık ve aydınlık görünüyor. Diyelim ki Başak Burcu'sunuz. Bu dediklerimden herhangi bir tanesi hayatınıza uymuyor ya da uymadığını göreceksiniz. Haricinde elinizde tuttuğunuz küçük bir çocuğunuz varsa bununla ilgili de bir mücadeleniz olacak bu hafta. Rahatsızlanabilir, sağlık sorunu olabilir. Takılıyorsunuz, üzülüyorsunuz ama hiç gerek yok. Soru işaretleri var kafanızda, ne yapsam ne etsem gibi ama elinizde tamamen sıkı sıkı sardığınız için çocuğunuzu, yapmış olduğunuz şeyler çocuğunuzun yararına olacak. Çok fazla düşünüp takılıp kendinizi üzmenize gerek yok. Önünüzde temiz bir yol var. Mücadele ettiğiniz konular çocuğunuzla alakalı ama sıkı sıkı sarılmış olmanız doğru yönde mücadele ettiğiniz anlamına geldiği için bu hafta çocuklarınızla alakalı yaşayabileceğiniz sağlık ya da o tarz sorunlarda soru işareti ya da üzülmenize gerek yok. Siz doğru olanı yapıyorsunuz ve önünüzde açık ve aydınlık. Gene aynı şekilde hayatıma uymadı diyorsanız eğer bir şey daha söyleyeceğim Başak Burçları için. Bir ilişkim var. İlişkimde karşımdaki kişi bir planlama yapıyor ama benim istediğim yönde değil. Bir şeyler ters ve ben bu tersliği ona anlatamıyorum dediğiniz bir ilişki süreciniz varsa eğer bu hafta özellikle cuma, cumartesi günü birlikte olduğunuz insanla anlatmak istediğiniz konuları böyle sanki elinize almışsınız, onları üst üste koymuşsunuz, önünüzü göremiyorsunuz çünkü. Bu üst üste koymuş olduğunuz konularla ona gitmeye çalışıyorsunuz ama taşıması çok zor. Yani Karşınızdaki kişiden beklenti içinde olduğunuz konular var. Bu konularla alakalı karşınızdaki kişiye durumu farkında değil ya sizin diktelemeniz lazım. Ve tartışmak istemiyorsunuz sanki. Hani hırgür olsun istemiyorsunuz. Bu yüzden naif bir şekilde gidip bir şeyleri anlatmaya çalışacaksınız ama karşınızdaki kişi o kadar dik başlı ki hani karar vermiş, uyguluyor, yapıyor. Çok sizi dinlemiyormuş gibi görünüyor. Böyle bir ilişkiniz varsa aslında karşınızdaki kişi de iletişim konularında sıkıntı var. Öncelikle bu konuyu çözmeniz gerekiyor. Yani sizin isteklerinizin de olduğunu, birlikteliğinizde isteklerinizin onun istekleriyle örtüşmesi gerektiğini sanki anlatmak isteyeceğiniz bir haftaya giriyorsunuz. Burada adım adım bir şeyleri çözmeye çalışacaksınız. Benim bu ilişkimde bu sıkıntılar çözülür mü diyorsanız kesinlikle çözülür. Ama biraz naif olmanız gerekiyor. Karşınızdaki böyle hard hurt bir görselde çıkıyor. Hani kaba diyebilirim. Burada sabit fikirli diyebilirim. Hani böyle bir ilişkide, bu evlilik için de geçerli olabilir aslında. Biraz o karşınızdaki kişiyi böyle hamur haline getirip biraz bazı şeyleri küçük küçük ama böyle lap lap değil, <laughs> küçük küçük dillendirmeniz gerekiyor. O şekilde şekil alabilecek bir kişi, çünkü zaten sizi seviyor. Zaten bakın bugünkü falımda şu ana kadar baktığım ve söylediklerimin hepsinde ilişkiler konusu da dahil olmak üzere birbirinin zıttına giden insan görselleri görmüyorum. Birlikte ortak kararlar vermeye çalışacaksınız. Takıldığınız konular olabilir, uzattığınız konular olabilir ama bunları da hafta sonuna kadar çözeceğiniz çıkıyor. Gelelim iş konularına. Pazartesi günü için bir iş beklentiniz var. İşinizle alakalı aslında geçtiğimiz haftalardan beklenti içinde olduğunuz bir konu var. Burada biraz kapalı görseller var. Yani pazartesi değil de salı halledilebilir aslında bu. Gelmeyecek bir cevap değil ama gelme süreci bir gün iki gün atabilir. İstediğiniz cevap her neyse kişilerden beklenti içinde olduğunuz çıkıyor. Bu kişilerin önünde bir engel var. Sanki bir şeyi aşıp da size bunun cevabını vereceklermiş gibi. Bu işinizde parasal bir beklentiniz olabilir, bir iş yerinden beklentiniz olabilir, bir kişiden beklentiniz olabilir. Önünüzde ilerleyen bir süreç var ve siz bazı şeyleri sanki kaçırmak istemiyorsunuz. A harfi görselleri de var. O yüzden pazartesi olması gerekir bu konu dediğiniz bir konu aslında salıya çarşambaya akabilir. Burada biraz sıkıntılı bir bekleyişiniz var. Sanki böyle olumsuz düşüncelere dağılma pozisyonunda gibi duruyorsunuz. Aslında hiç öyle değil. Pazartesi, salı beklenti içinde olduğunuz konularda tıkanıklık yaşanabilir. Ama çarşambadan itibaren güzel bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Burada devamlı bir şunu yapalım, bunu yapalım, şunu da yapabiliriz, bunu da yapabiliriz gibi düşüncelerin olduğu bir süreciniz var ki burada bir at görseli ve atın üstünde çıkıyorsunuz. Aslında çok güzel bir başlangıç yapacağınız anlamına geliyor. Aslında şöyle de diyebilirim, çarşamba günü Git gel yaşadığınız, kararsız olduğunuz konularda çok güzel bir gelişmeyle birlikte güzel bir başlangıç yapacaksınız. Karşınızda konuştuğunuz bir ortak, destek aldığınız bir kişi varsa size çiçeklerle geliyor. Çok olumlu cevaplar alacağınız bir hafta olduğunu düşünüyorum. Özellikle iş konularında buradaki şu at benim için çok değerli, her zaman çıkmaz. Bu hafta üstünde de para görselleri var. Bu hafta iş konularında çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ama önce bunları görmeniz gerekiyor. Zaman zaman önünüzde bir perde var çünkü. Sanki çok fazla şeyi düşünerek önünüzde olanı görmüyorsunuz gibi çıkıyor bu hafta için. Ama bakın çarşamba, perşembeye dikkat edin. Çok güzel bir gelişme hayatınızda bir aydınlanmaya sebep olacak. Ve hatta siz bu konuyu yaşadığınızda çevrenizdeki insanlara söylerken bile sanki titriyorsunuz hani heyecandan. Hani böyle bir şeyleri anlatırken böyle hani bu oldu ama nasıl oldu ya falan der gibi çıkıyorsunuz. Kafanızda o kadar büyük hayaller var ki ve üstünde de parasal konular var. Bunları böyle anlatırken bir taraftan da o hayallerinize dalmış gibi çıkıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar küçülmüş. Siz hayallerinizle baş başa gibi çıkıyorsunuz. Önünüzde kocaman bir aydınlık. Rahat ereceğim. Bu sıkıntılardan da kurtulacağım görselleriyle hafta sonuna gireceksiniz. İş konularında özellikle çok güzel bir hafta olacağını düşünüyorum. İnşallah da olur tabii ki. Eşim de Başak olduğu için tabii heyecanla ben de bu durumu bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi yukarıdan akan damla. Güzel bir gelişme. Hop diye içinizdeki sıkıntıları bakın nasıl yavaş yavaş açıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bu çok güzel bir gelişme demek. Gene aynı şekilde buradan tabaktan da teyit alıyoruz. Çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Bugüne kadarki parasal konularla alakalı vermiş olduğunuz mücadelede güzel gelişmeler, elinize gelecek paralar olabilir. Zaten şuradaki görselimiz, bakın dikkat edin, para görsellerinde bir kişiyle aşmaya çalıştığınız para görselleri var. Bunu hafta sonuna kadar aşacaksınız ki şurada kalemimi alayım. Çarşamba günü gene aynı şekilde bakın çok güzel bir gelişme burada da sizi bekliyor. Bu hafta çok güzel bir hafta. Sıkıntılı bir başlangıç yapabilirsiniz. Olumsuz düşüncelerde olabilirsiniz ama sonuç mükemmel olacak sizin için. Gene para görselleri bakın, bir tane daha para, bir tane daha para. Hanenize bereketli bir para sokacaksınız. Ya bir alacağınızı alacaksınız ya da parasal konuda iyi bir başlangıç yapacaksınız. 3 ihtimal var bu falımızla ilgili. Ve hane içerisinde herkes bu konuyu bekliyor. Hani bu neyse parasal konularla alakalı ki yanında küçük bir anahtar başlangıç yapmak istediğiniz ama paraya da ihtiyacınız olan bir konuyu da gösteriyor. Yanında açılan yol bu başlangıcı yapacağınızı, çevrenizdeki insanların da sizi seyredeceğini gösteriyor. Hane içerisi beklenti içinde sanki bir kişi elini açmış dua ediyor. Burada insanlar bekleyiş içerisinde yan yan çıkmışlar. Dik dik çıksalar artık sizin ne yaptığınızı farkındalar. Beklenti içindeler derdim ama sizin ne yapacağınızı bilmedikleri için hepsi yan yan sizden gelecek haberi bekliyorlar. Hatta devamlı sorup sorup duracaklar. Bir tanesi de kafasında bir bilinmezlikle olumsuz düşüncelerde çıkıyor. Bunlar da hafta sonu olumlu olarak sizin hayatınıza yansıyacak. Güzel bir hafta olacak. İlişkiler konusundan bahsettim. Karşınızdaki insan biraz kaba saba görsellerinde çıkıyor ya da dik başlı inatçı görsellerinde çıkıyor. İki türlü anlatabiliyorum bu görseli.
Onu biraz bu hafta böyle hamur haline getirip istediğiniz şekli vermeniz lazım. Bunun için mücadele etmeniz gerekiyor. Burada biraz kafanız karışık ama karşınızdaki kişiyi çok büyütmüşsünüz gözünüzde. Biraz küçültmeniz lazım aslında. Bir yüzük beklentisi içinde olanlar, yoldan yüzük beklentisi içinde olanlar diye düzelteyim ben bunu. Bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Biraz kafanız karışıyor. Beklenti içinde olmayın çok fazla aslında diyebilirim. Yüzük şeydir, evlilik teklifi haricinde de aslında ilişkinizde bir temele oturma, bir şeylerin bir çemberin içine girmesi gibi değerlendirilebilir. Hani ilişkide bir ciddiyet kazanmak istiyorum, artık bir süredir birlikteyim, bu ciddiyetin kelimesel olarak bana ifade edilmesi gibi durumlar beklentisi içindeyseniz bu hafta aslında bu konularla ilgili çok beklenti içinde olmayın demek zorundayım. Diş ağrısı görsellerimiz de var, azı diş ağrısı görsellerimiz var. Bu konulara da dikkat ederseniz bu haftanız çok güzel geçecek sevgili Başaklar. Evet efendim, bu haftalıkta falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için her birinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.